Herkese merhabalar. Etrofil'e hoş geldiniz. Ben Havva Tatar. Bugün sizlerle birlikte iki şişe birden ilmek atma tekniğini öğreneceğiz. Hadi o zaman başlayalım. İpliğimi alıyorum. Uç kısmını çeviriyorum. Parmağımı içinden geçirip alttan iplikten alarak çıkarıyorum. Şişimi alıyorum. İlmeğin içinden geçiriyorum. Alttan çekerek ilmeğimi sıkıştırıyorum. Diğer şişimi de alıyorum. Üzerine yerleştiriyorum yan yana. Şişimden gelen ipliği 3 parmağımın üzerine koyuyorum. Parmaklarımı içinden geçiriyorum. Baş parmağımdaki iplikten şişlerimi geçiriyorum. İşaret parmağımdaki ipliğin üzerinden şişimin ortasından geçireceğim. Bu şekilde ipliği böyle çeviriyorum. Tekrar gösteriyorum. Üzerinden geçiriyorum. İkisinin ortasından sola doğru çeviriyorum. Baş parmağımdaki ipliğin içinden geçiriyorum. Bu şekilde şişime ilmek atmış oluyorum. Burada vardı. Şimdi sağdakine attık. Parmağımı düşürüyorum. Parmağımı tekrar alttaki ipliğin içinden geçiriyorum. Parmaklarımı açarak ilmeğimi sıkıştırıyorum. Bir defasındaki sağ, bir defa soldaki şişime ilmek atacağım. İkisini birlikte baş parmağımdaki iplikten geçiriyorum. İşaret parmağımdaki ipliği iki şişin ortasına gelecek şekilde geçiriyorum. Bu sefer bir öncekinde sağdakine atmıştım. Bu sefer soldakine atıyorum. Üzerinden geçirdim. Tekrar aynı yerden çıkarıyorum. İlmek atmış oluyorum. Parmağımı yine aşağıdaki ipliğin içinden geçirip iki parmağımı açıyorum. İlmeğimi sıkıştırıyorum. Şimdi sağdaki şişime ilmek atacağım. İkisini birden baş parmağımdaki ipliğin içinden geçiriyorum. İki şişimin ortasına gelecek şekilde ipliğimi bu şekilde geçiriyorum. Sağ tarafındaki şişin üzerine ipliği getiriyorum ve baş parmağımdaki ipliğin içinden çıkarıyorum. Parmağımı düşürüyorum. İlmek atmış oluyorum. Tekrar baş parmağımı şişimin altındaki ipliğe geçiriyorum. İki parmağımı açarak ilmeğimi sıkıştırıyorum. Baş parmağımdan geçirdim. İşaret parmağımdaki ipliği iki şişimin ortasından geçiriyorum.
Soldaki şişimin üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Tekrar baş parmağımdaki ipliğin içinden geçiriyorum. Düşürüyorum. Alttan tekrar geçiriyorum parmağımı. İki parmağımı açıyorum. İlmeğimi sıkıştırıyorum. İki şişimi birden baş parmağımdaki iplikten geçiriyorum. İşaret parmağımdaki ipliği iki şişimin ortasına geçiriyorum. Bu sefer sağdakinin üzerine geçirip yine baş parmağımdaki ipliğin içinden geçiriyorum. Baş parmağımdakinden geçirdim. Ortasından geçiriyorum şişimin. Sol tarafa. Yine aynı yerden çıkarıyorum. Baş parmağımdan geçiriyorum. İşaret parmağımdaki ipliği ortadan geçiriyorum. Bu defa sağ taraftaki şişimin üzerine ilmek atıyorum. Ortasından geçiriyorum. Sol taraftaki şişimin üzerine atıyorum. Aynı yerden çıkarıyorum. Bir defasında sağdaki şişin üzerine, bir defasında soldaki şişin üzerine. Bu şekilde istediğimiz kadar ilmek atıyoruz. Bu ilmek atma tekniğini genel olarak nerede kullanıyoruz? Patiklerimizin başlangıcında, çoraplarımızın başlangıcında. Genel olarak bir şişe ilmek atıyoruz. Sonrasında alttan tekrar ilmek çıkarıyoruz. Çoğaltarak devam ediyoruz çorap örgüsünde veya patik örgüsünde. Bu şekilde artırma yapmadan direkt 4-5 şişle örmeye başlayabiliriz. İki şişe birden ilmek atma tekniğini öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Uygulama yaparken kullandığımız ipliğimiz Etrofil Megastar. Yüksek kalitede yün içerikli, hacimli, yumuşak, kalın, bükümlü bir iptir. Özellikle kış ve sonbahar aylarında kullanıma uygundur. Örgüye yeni başlayanlar, kalın örgüler sevenler, örgülerim çabucak bitsin diyenler için ideal bir iptir.
İpliğimizle neler yapabiliriz? Soğuk kış aylarında sizi sıcacık tutacak kazaklar, hırkalar, şallar, pançolar, atkı, bere, aksesuar için çanta, ev aksesuarı için yastık, minder gibi daha birçok projenizde güvenle kullanabilirsiniz. Pastel ve soft birçok renk seçeneği bulunmaktadır. Etiket bilgilerine bakalım. 100 gram 110 metredir. %75 akrilik, %25 yün içeriğine sahiptir. Şiş numarası 8-10. Kalın ve sık örgüler için 8-8,5, daha yumuşak ve dökümlü örgüler için 9, 9,5, 10 numara şiş kullanabilirsiniz. Tığ numarası 7-8 milim. 10 santime 10 santim ilmek bilgisi, 11,5 ilmek 16 sıra. Bu tablo 9 numara şiş için yapılmıştır. Kendi kullandığınız şiş numarası 8-10 arası değişebilir, el ayarınız değişebilir. O yüzden ilmek tablosunu kendinizin yapmanızı tavsiye ederim. Kullanım talimatları: makinede kurutma yapmayınız. 30 derecede elde yıkayınız, ağartıcı kullanmayınız. Yıkadıktan sonra sererek kurutunuz. Asarak kurutmayınız, sarkma yapabilir. Kuru temizlemeye verebilirsiniz. Düşük ısıda ütüleme yapabilirsiniz. Etrofil Megastar'la keyifli örgüler.